Merhaba canlar. Günaydınlarımız olsun bir taneler. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizleri sorarsanız biz de iyiyiz diyeceğim ama diyemiyorum. Çünkü <laughs> şunu yapamıyorum. Şöyle. Yok böyle. Yes. Ben bugün ne yaptım? Ya git be. Ayağımda çorap yok, korkuyorum, gagalıyor ya.
Ne oldu?
Niye kapandı? Kapandı. Yeniden açtık.
Yazın bile tam burada kalamadık biz yazın.
Niye?
Gittik oraya geri defalarca. Gittik geldik buraya defalarca.
Hmm.
Tabii.
Niye? Hatırlamıyorum. Ne vardı ki gittik? Sen de ben mi?
İkimiz.
Allah Allah. Hatırlamıyorum lan. Antalya için mi?
Yok, çocuk hasta oldu ya, gittik kaldık. Haftalarca.
Kim hasta oldu?
Çocuk hasta oldu ya.
Hmm. Hmm. Kaldık mı o zaman?
Tabii kaldık.
Bağırsak düğümlemesi değil mi?
Hı.
Belki gelirler arabayla.
Hı.
Arabasını alıyormuş bugün.
Ne kadar lezzetli patlıcan. Hmm. Allah Allah. Gidin ya. Bir çay koysaydın kan elim yağlı.
Ne yaparım? Etkinlik akşam oluyor Perşembe günü. Gündüz mü?
Sabah.
He?
Sabah.
Tam bir şey yaparız ya yarın.
Döktün oraya. Oraya döküldü hep. Çok kaldırma ha. Dök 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 dem döksün.
Yarın daha iyi.
Demsene lan. Döksene. Dem.
Tamam kaldı döküm işte.
Dem dök dem. Tamam. Anam gitsenize buradan. Aa. Bak terk edeceğim size, az kaldı.
Niye? Gereksiz yere.
Bakın kime ciro yapacağımız.
Köpüklü gibi niye yok ha?
Hı?
Köpüklü gibi.
Yukarıdan döktün ya.
He. Tamam.
Bak benimki değil. Gider şimdi. Fışkırttın ya.
Gidin toprağa basın ya. Ne işiniz var taşta?
Evet ya.
Allah Allah.
Şehirde gibi aynı.
Manyak.
Betonda da.
Gidin toprakta. Ha, bugün salı değil mi? Pazar var.
Evet. Geçen şey vardı. Nişan geldi. Geçen pazar geldi.
On gün mü oluyor? Dokuz gün.
Tabii.
Yumurtan güzel miydi?
Ha?
Yumurtan. Köfteli.
Ellerine sağlık. Top olmuyor sana.
Ha?
He?
Ne zannettin?
Yok ya.
Altı tane yumurtası birikti karanın dolapta.
Güzel mi haşlanmış yumurta? Fazla var. Üç tane yaptım, ye. Hmm, paramparça olmuş.
Ben ama
Vurma ya. Tepeler dolu. Nasıl toplayacağız onları? Yıkadım ya.
Süper bir şey. Bunları yemezsin sen patlamış diye değil mi? Ellerimi yıkamak şart oldu. Oh, bismillah. Çok şükür elhamdülillah. Simit yiyecek misin? Yiyecek misin bunu?
Yok.
Ne?
Yok.
Protein.
Yedim zaten, bu neydi?
İki tane o.
Yok yeter.
Ben de iki tane yedim. Ne kızım? Pazara giden mi? Ne tatlım. Ay ağzını yesinler seni.
Hep aynı otobüsü kullanıyorlar.
O şeydir emek. Hangi adam?
O şu.
İşlerine gelmiyordur işte o emekli şeyi. Ne oldu kızım? Seni göstereyim derken kapandı göz.
Cilve yapıyor bana bak hele. Bak hele bak bak cilveni yesinler cilveni. Çifveni yesinler cilveni. Cilveni yesinler senin. Horozlar çok kötü ya. Hayır orada on kilo on iki kilo kap aldım. Mama dolu içi karışık mama dört çeşit. Yem dolu. Yani hala buralarda sürtünüyorlar ya.
Ama anlamıyor ki onun içinde ne olduğunu.
Nasıl? Anlamıyor değil, kenarlarından yiyebiliyor, gagalıyor.
Ha, inanmıyorum. He.
Dökülüyor ya içine.
Ha öyle.
Tabii canım oradan yiyorlar. Onlar bitirdikçe yukarıdan aşağı akıyor. Bitirdikçe akıyor.
Ha öyle.
Bitene kadar değil mi?
He.
Her zaman koyma zahmetinde bulunmuyorsun yani. Güzel değil mi? Yani gidersem oradan yerler.
Bu, buraya mı geliyorlar yine?
Buraya koyacağım. Yağmurda ıslanırsa adam dedi küf yapar.
Ha, doğru. Yağar yine.
Hı hı.
Yağacaktır.
Yağınca işte buraya alacağız. Akşam buradaydı sabaha kadar. O kap şimdi koydum.
Gördüm. Burada.
Hı. Al. Sana da vereyim yumurtayı. Ha, bebeği de varmış orada. Bebeğe ver kız. Ay vermiyor, ne kadar hain. Aa. Gördün mü ne yaptı çocuğa? Bak onu da o yedi. Hain karı. Bebeğe biraz peynir vereyim bari, ne yapayım? Ama işte kaç. Ah. İyi oldu. <laughs> Yön değiştirdim. Almış oldum. Kovala şunu ya.
Korkut onu.
Korkar mı be o?
Kaçıyor gibi yapıyor.
Yok be. Öyle geri geri geliyor. Manyak. Tatlım niye vurdun kızına? Niye vurdun bebeğine? Bebeğine niye vurdun? Niye vurdun bebeğine? Güzel kızım. Ay ne kadar edepsiz bu. <laughs> Ay nasıl atladı. Sana da bir tane atlaması lazım ha. Vallahi bak sen de hak ediyorsun. Horoz. <laughs> Nasıl vurdu görüyor musun? Çok o edepsiz dövüşçü.
Bıçak var Kaan, al.
Uçak mı?
Getirdim ona bıçak. Kızartmalar iyi gitti valla. Onlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Şey gideceğim mi? Pazar yine.
Yok, niye gideyim?
İnanmıyorum. Hmm.
Ne yapayım, gidiyorum. Alsak çürür aldığın şeyler. Gelince. Hep var ki orası.
Uzun kalacağım demek o.
Yok. Hemen gelirim hafta sonu. Öteber var dolapta ya. Şey yaparız. Pazar gününe çıkarız. Pazar günü var ya pazar.
He.
Biliyorsun orayı.
Biliyorum biliyorum. Gittik.
Oraya perşembe var, pazar var. Hep var pazar.
O binanın içi var böyle şey orası.
Hı hı. Kapalı pazar.
Hmm.
Bit pazarının yerine de kuruluyor perşembe günü. O da kapalı.
Topkapı'ya da az gitmiyorduk o zamanlar.
Hmm.
Bir pazarda.
Hatırlıyorsun değil mi?
Açık alanda orası ama bayağı. Bayağı geniş. O surların orasıydı.
Hı hı. Sonradan işte değiştirdiler.
Ha.
Kapalı pazarlar daha çok şey oldu. Revaçta.
Her pazar gidiyorduk. Hemen hemen.
Eğlencesine. Hale gidiyorduk, hatırlıyor musun?
Ne hatırladım.
Esenler haline.
He.
Koştur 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 öyle. Hayat geçiyor işte. Koşturma dünyası. Rahatlık yok. Diyorlar ya. La rahatu fid dünya. Dünyada rahatlık yok.
Tabii öyle öyle bilmiyorum.
Öyle yani. Vallahi burnum kaşınıyor sabahtan beri.
Niye?
Esra gelecek herhalde.
Ne, yani ne şey var ne alakası?
Misafir gelecek diyorlar. Dayak yemeyeceğimize göre. Ya diyorlar dayak yersin burnun kaşınınca.
He. O da olabilir, Allah korusun.
Ya da misafir geliyor. Misafire yaralım mı? İyi olsun.
Sen daha iyi tercih.
Bu kara her gün dayak atıyor birilerine. Bebeği de çok tatlı ya. Baksana minik, minnok. Kıcım benim. Oy benim kıcım. Kıç mı erkek misin kıç? Bak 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 kıskanca bak kıskanca bak bak bak. Ya sanki var ya bu benim kocam her şeyden kıskanıyor. Kıcım be bak kovalıyor onu, görüyor musun? Gitti arkasına. Bak.
Rahatlık vermiyor hiç. Gel. Kıcım benim. Kıç. Gel annesinin gücü. Gel annesinin gülü. Ay benim tatlım. Ay benim bal böceğim. Bal peteğim. Güzel kızım kanat çırpıyor bu da. Beni sev diye. He kıcım. Ne bebeğim. Bak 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 bak. Bak görüyor musun bak. Vallahi elinden gelse var ya bir kaşık suda boğacak yani. Niye seviyorsun? Ne kıskansın lan sen? Allahu Ekber. Kıcım. Bebişkom. Annesinin bel peteği gel. Gel. Gel kucum. Gel kucum gel. <laughs> Gel kucum gel. Ne gibi sayı. Saydırıyor valla. <laughs> Şak kafalı ya. Ne kucum? Gel. Bak. Bak gitti şey paralamaya gitti. Ama geri döndü kedi hanım. Kedi hanım efendi. Kedi hanım. Kedi hanım çok güzelsiniz. Sen de çok güzelsin. Vallahi güzelsin. Aynı annensin kız. Annenden daha minnok böyle yüzün var ya. Tam avuçlamalık. Ne benim kızım. Ay benim kızlarım. Kıcılar kıcılar gelen mi? Yanakınızdan öpen mi? Siz ananızın koynunu da gel. Ben soğuktan ölen mi? Gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Anam. Saldırı gel. Bir buradan bir oradan. Gel. Dur ama bebeğini seveyim azıcık ya. Azıcık bebişkoyu sevelim ya. Lütfen ya. Gel. Gel kızım. Sen annesin. Anne kocaman kadınsın. Gel. Onun, onun sevmeye ihtiyacı var, sevilmeye. Sen de sevmiyorsun. Dışlamışsın büyümüş diye. Ama senin bebeğin o. Gel. Öbür iki tanesi nerede kız? İki taneyi nereye soktun? Onlar çok çelimsiz kalmış. Buradan otlanıyor arada. He. Allah diyor bu da. Bu da şey çekiyor. Salavat. <laughs> Ya Allah diyor. Ya Allah diyor. Bunlar benim başıma nereden geldi diyor. Gel. Aa, geldi yanıma kadar görmedim. Gel. Gel kızım. Gel bebeğim. Gel minnokum. Gel. Sen değil be. Yalışma be sen değil. Gel. Ay annesinin tombişi. Annesinin güzeli. O ikisine alıştı bunlar. Başkasını şey yapmıyorlar. Gel. Potak. Gel. Hayır sen değil ya. Kızın gelsin. Bak. Gel. Sen değil. Koca adam. Gel. Neredesin? Pist, pist. Yavruş. Yavru kedi. Yavru tatlı. Neredesin gari?
Tamam yakışıklısın anladık. Kendini süse verme. Neyse olsun. Gel. Hani nerede gitti? Kaçtı sonunda. Elimizden. Canlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. He oradaymış. Dur atayım şunu ya. Yıkanıyor mu? Ne yapıyor orada? Yavru orada. Yıkanıyor. Gelir birazdan veririm ya. Ne yapayım? Aslan hepsi koşuyor. O da korkudan kaçıyor. Gerek yok. Görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.